Arkadaşlar, dostlar, selamlar, sevenler, sevmeyenler, saygılar herkese. Uzunca bir zaman video yapmadım, yapamadım, yapmak da pek istemedim. Birçok sebebi var. Ee, öncelikle birinci sebep şu ki arkadaşlar, ben pandemi uzunca bir süre Kıbrıs'ta sürdü. Yeni bitti. Pandemi yeni bitti. Daha bitmedi de yani yasaklar yavaşlamaya, birazcık azalmaya başladı. Daha doğrusu tolere edilmeye başladı. Ben de çalışmaya başladım tabii ki. on altı ayın dört beş ayı çalıştık. Neredeyse bir seneye yakını yattık. O yüzden de işimiz gücümüz açılınca da çalışmaya başladık haklı olarak. E zaten piyasada allak bullaktı. Çok da fazla konuşulacak bir şey yoktu. Bu arada ben bugün birazcık böyle e, geyik yapacağım tabiri caizse. Genel piyasanın ne olduğuyla ilgili bir fikri olan varsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Hiç kimse bir şey bilmiyor arkadaşlar. Ben dahil olmak üzere Türkiye'deki en iyi en iyi traderlar olmak üzere. Yani adam diyor ki mesela akşamüstü çıkıp şunu söylüyor. Evet arkadaşlar, şuradaki kırılımı gördük. Buradaki daralan üçgeni gördük. Buradaki daralan üçgenden aşağı doğru giderse zaten aşağı gidecektir. Yukarı. E tamam, okey, aşağı giderse aşağı, yukarı giderse yukarıya, tamam. Bunu takip ettik. Diyor ki tamam, artık yönümüz açıldı. Ee, işte kırk bir bandını zorladığımız için daha da aşağı geleceğini düşünmüyorum. otuz sekizden aşağıda gelmez. Buradan artık elli altmış diyor. Ertesi gün tak otuz beşi bir görüyor. E, tabii ki bu da olabilir. E kardeşim zaten herkes biliyor. Ben de ne anlatayım şimdi size? Ben de şöyle olabilir, böyle olabilir. Şu, e, hepimiz olabiliri biliyoruz. Sadece şunu söylemeye çalıştım ben. En baştan beri. Ne dedim abi? Bir, bir mal aldığınızda üç beş kuruş aşağısına stop koyun. Düşerse düşsün, patlarsa patlasın. Bunu defalarca kez söyledim. Hepiniz de biliyorsunuz zaten. kırk sekiz bin beş yüzde net olarak dedim ki ben dolara geçiyorum komple. O günden bugüne alsattan başka hiçbir halt yapmıyorum. üç beş tane projem var dışarıda duran. Yani işte diğer borsalardan aldığım, merkeziyetsiz borsalardan aldığım üç beş tane şey var. Siz söyleyin ismini. E, token'ım, coin'im var. Çünkü onları almışım, atmışım, unutmuşum artık yani. Ne olursa olsun. Adetleri çok fazla. Bir gün belki zengin ederler bizi diye dokunmuyorum. Safe Mars, Safe Moon e, gibi böyle birkaç tane shitcoin almıştık hatırlarsanız. Onları attım, duruyor zaten. Onlara dokunmuyorum hiç. Ama şunları gördüm internette. Vallahi var ya, inanılmazdı ya. İnanılmaz yani. Amcanın bir tanesi çıkmış. Anlatıyor. Bir kanal kurmuş işte. Kripto analiz falan filan bir şeyler. Adını hatırlamıyorum yani. E, yalan olmasın. Kimseyi de zan altına bırakmayayım. Bu arada işte genel piyasayı görüyorsunuz. Dün millet birbirine ateş ediyordu. Öldük ulan, bittik, mahvolduk, yirmi sekizi gördük, ayı geldi, öküz geldi. Bugün de herkes diyor ki ben demiştim zaten. İşte kırmızıdan yeşile döndüm. E, dan dönüyoruz, dönüyoruz. Mani-, manipülatif haberlerle oluyor bütün piyasa. Yani anladınız mı niye biraz kızgınım ve çok fazla video yapmıyorum? Çünkü bildiklerimizi anlatıyoruz, işe yaramıyor. Adamın biri piyasayı genel bir gördük. Bak ne anlatacağım size şimdi.
Adamın biri sadece şu R S I'yi anlatıyor. R S I. R S I nedir arkadaşlar? İlk önce R S I'nin ne olduğunu mu anlatalım? Momentum indikatörüdür yani. Piyasanın yönüne göre, hareketine göre, alış satışa göre, e, piyasanın aşağı yönlü mü, yukarı yönlü mü, yani momentum, yani hareket ettiğini gösteren bir indikatördür. Yani tek başına tamam güçlü bir indikatördür. Herkes de kullanır. Ben de kullanıyorum. Evet, faydalıdır. İşte bir otuz bir yetmiş çizgisi vardır. E, bunları sen değiştirebilirsin istersen. elliye de kendin bir çizgi çizersin. İşte piyasanın yönünü tayin edersin buradan. İşte genelde yetmişi kırdıktan sonra artık alım yapmazsın yukarıda. otuzdan, otuzun aşağısından satım yapmazsın. Beklersin, artık dönecektir çünkü. İşte döndüğü yerlerden alım satım yapmaya çalışırsın falan filan. Ama bu tek başına böyle, ee, nasıl söyleyeyim size, sihirbaz değil, anladın mı yani? Her şeyi bu bilmez. Ama adam, ama adam arkadaş bu <laughs> ya şu R S I'yi bir anlattı, bir anlattı, bir anlattı yani. Parmaklarını yersin yani. Öyle bir anlattı ki. Dedi ki tek başınıza bütün paranızı dedi. Ben de izliyorum, merak ettim adamı. Ya adamı elli altmış bin kişi takip ediyor. Belki fazla. Yemin ederim size. Ee, ben bu arada hiç kimsenin konuşmasıyla asla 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 dalga geçmem ama bozuk bir Türkçeyle, anlaşılmayan bir Türkçeyle, kelime tekrarlarıyla, diksiyon hak getire, e, bilgi zaten olmadığı net belli. Çünkü sadece <laughs> R S I'ya da ne diyor Allah'ım ya Rabbim. R S I de demiyor da Türkçesini söyle. R S I de, hareketli güç endeksi de bir şey de yok. R S I diyor. R S I. Yani kelime de yok yani, anladın mı? Adam anlatıyor. Adamı on binler takip ediyor. Ve adam şunu söylüyor. Çok kolay anlatacağım size diyor. Çok kolay. Diyor buradan diyor mesela ne alalım işte B N B mesela. Diyor B N B'de diyor açın R S I'yi. Bak şöyle işte anlatıyor bir de. B N B'de diyor R S I'yi açın. Aşağı geldi mi diyor alın. Yukarıya geldi mi diyor satın. Hadi ya. Ve buna bir teşekkürler, bir teşekkürler akıyor. İnanamazsın. Hocam Allah razı olsun. Hocam bizi kurtardın. Hocam biz mahvolmuştuk. Adam öyle diyor ya. Aşağı indi mi diyor alın. Yukarı indi mi diyor satın gitsin. İşte ben bunları <laughs> izledim izledim. Biraz dedim video yapmayacağım ben. Çünkü hani ağzımdan bir şeyler kaçabilirdi. Biz yırttırdık burada. Neler anlattık yani. Ne indikatörler, ne momentumlar, ne R S I'lar, neler neler yok abi. Dolayısıyla yoruldum birazcık. Biraz ara vermek istedim. Biraz daha böyle e, geyik sohbetleri, muhabbetleri yapacağım böyle. Çok detaylı böyle falan filan. İster alın ister almayın. Şey anlatıyoruz işte hani bu bir e, ne diyoruz? E, yatırım tavsiyesi değildir. Niye diyoruz bunu? Kanuni olarak bir sıkıntı yaşamak istemiyoruz çünkü. Yani yatırım tavsiyesi niye diyelim ki abi? Adam çıkmış oraya R S I diyor ya, alttan diyor vur, yukarıdan <laughs> diyor indir. Ve adamı on binler takip ediyor. Binlerce mesajlar, yorumlar, teşekkürler. Hikaye. Ben size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kaldıraçtan uzak durun diyoruz ya sürekli. Kaldıraçtan uzak durun. Niye? Çünkü kaldıraç dediğimiz şeyde şu vardı, hatırlıyor musunuz? Bir de kaldıraçtan hızlıca bahsedeceğim size. Çok fazla soru var. Hocam bu kaldıraç ne, kaldıraç ne, anlatacağım. Hocam hoca değilim ben burada. Hemen size kaldıraçtan bahsedeceğim. Elinizde bir liranız var. bir lira, bin T L. Ve bu bir lirayla on bin liralık işlem açmak istiyorsunuz. Veya beş bin liralık. Yani şöyle birinden borç alıp e, kumar oynamak gibi bir şey bu. Aldınız. Baktınız şimdi B N B adam hocayı dedi. Bak şimdi bak. Hocayı dinlediniz. O bir tane adam vardı ya. R S I alın, R S I'ye bakın diyordu ya. İşte o R S I'ya adamın dediği gibi baktın yukarıya doğru çıkıyor. Oh dedin. iki yüz doksanlara gelmiş. Bu daha önce altı yüz küsürleri gördü. Görür bu. Gaza geldin şimdi. Elindeki bin T L'ni vadeli işlemlere geçtin. Binance'daysan sana bir sürü test yaptırdılar. Emin misin? Bunu kullanmak istiyor musun? Falan filan dediler. Sen tamam tamam kullanacağım dedin. Ee, ve arkasından e, karar verdin artık. R S I adamın deyimiyle R S I yukarıya doğru gidiyor. R S I yukarıya doğru gidiyor dedin. İşte iki yüz doksan birlerde bu üç yüzü beş yüzü geçer dedin. bin liranı koydun. Vadeli işlemler bölümüne geçtin. İşte artık oradan e, çapraz marjın var. Bir de izole marjın var. E, çaprazı seçersen hesabındaki parayı da alır. İzoleyi seçersen almaz. İşte izoleyi seçtin. on x'i açtın. on katı dedin. Eyvallah. Yapıştırdın. Dedin ki bu yukarı çıkacak. B N B yukarıya doğru gidecek dedin. onda borç aldın adamdan. Koydun. Bekliyorsun böyle. Lan diyorsun hadi hadi hadi. Ya bir lavaboya tuvalete gidiyorsun. Bir şey olmuş, kötü bir haber çıkmış. <laughs> Elon manyağı yine bir mesaj atmış falan. Tık diye iki yüz doksan birden iki yüz seksene hadi şuraya geliversin. iki yüz yetmiş birlere falan böyle aşağıya iki yüz altmış ikilere bir geri dönüş yapıyor. Diyor ki liquidation, liquid, your money is liquid in liquid level gibi bir şey diyor. Yani likit seviyesine çok yakın oldu diyor. Yani likite oluyor paran. Yani eriyor. Yani buharlaşıyor. Gidiyorsun geliyorsun. Ana! Para yok. Para yok. Nasıl para yok? Nerede lan benim bin liram? Çünkü yüzde on düştüğünde on x'te kaldıraç açtığın için, yani on katı daha borç alıp koydun ya sen tefeciden aldın parayı. Bastın çıkacak diye. İşte o yüzde oncuk geri geri verince, yüzde bircik yüzde ikicik geri gelince senin koyduğun para da hemen tefeci gelip parayı masadan alıyor kendi parasını. Diyor ki üzgünüm kardeşim düştü diyor yüzde on, senin paranın hepsi gitti diyor. Anladın mı? Böyle bir şey. Ya bunu bilmeden kullanmak intihar zaten. O yüzden e, sayısal loto oynamış gibi olursunuz. Süper loto oynamış gibi, süper toto oynamış gibi olursunuz. Uzak durun bilmiyorsanız. E, bilenler de zaten çok kısa işlemler açıp çok küçük hareketler yapıyor. Yani üç x, beş x maksimum hareketler yapıyorlar. Sakın ola böyle elliler, yüzleri falan. Çünkü açtığınızı bildiğim için anlatıyorum yani. Herkes soruyor çünkü bu soruyu.
Hikaye bu arkadaşlar. Piyasa biraz toparlandı gibi dönüyor, gör, gör, gözüküyor. E, Total iki verisi altı yüz seksenlere kadar, hatta altı yüzün altına geçmiş. beş yüz doksan altılara kadar düşmüş. yedi yüz on birlere geri gelmiş. Bu kesinlikle bana göre işte oldu bitti harika bir piyasa diyemiyorum. E, B T C'yi otuz dört bini tekrar gördü. Ben e, eşek kafam yirmi dokuz binden alış koymuştum. E, maalesef sonra baktım yok ya dedim bu daha inecek galiba diye biraz daha alış noktamı geriye çektim. Kaçırdım. Yani yirmi dokuzdan alamadım. Sonra otuzdan almaya çalıştım. Geri gelecek, dönecek diye düşünürken burada dönmedi tekrar. O yüzden şu an mesela bak tam R S I ellilerde. Şimdi bu elliyi kırıp yukarıya doğru giderse, yani şu elli seviyesini, yüzde elli seviyesini kırıp yukarıya doğru giderse, şu bulutları da falan kırarsa yukarıya, inşallah da olur ki herkes çok mutlu ve memnun olur. Yukarıya doğru gider. Ama bunları yapamazsa tekrar buradan geriye gelebilir. Benim şahsi fikrim ee, en kötü ihtimalle otuz sekizlerden falan, otuz yedi otuz sekizlerden dönerse aşağı tekrar bir daha bir otuzu zorlar ama otuz sekizde kırarsa yukarı doğru gider gibi düşünüyorum ben. Biraz daha böyle dediğim gibi sorularınızı bana sorarsanız bu konularla ilgili videolar çekmeye çalışacağım. Çok yoğunum arkadaşlar. Kendi özel gerçek işlerimle çok yoğunum. Bu biraz daha hobi olarak yaptığım bir şey biliyorsunuz. O yüzden de e, bugün anlatmak istediğim şey buydu. Bu R S I'ci abileri falan gördükçe bir şey çekesim gelmiyor ya. Yani biz öğrenip öğrenip iş anlatmaya çalışıyoruz. Adam bir tanesini öğrenmiş geçmiş karşınıza mucizevi bir çubuk bulmuş gibi anlatıyor işte. Sanki altın arama çubuğu buldu. O yüzden ben dedim aman abicim bu piyasa birazcık ya yalan söyleyeceksin çok fazla böyle. Sonra da yani yüz elli tane şey söyleyeceksin. Tutanları tutacaksın, tutmayanları sileceksin oradan falan. Ben bunları söylüyorum. Yani bunlar bana göre şeyler değil. Ben biraz daha doğal ve natural olmak istiyorum. Biraz daha böyle hoş sohbet, geyik yapmak istiyorum. O yüzden umarım anlattıklarımı beğenmişsinizdir. Yayına abone olmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ee, Telegram kanalımızdan da soru sormak isterseniz oralardan da sorular sorulabilir. E, numaralarım falan her yerde var zaten. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yakın zamanda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.